Hocam genellikle duyuyoruz sabahları ilk uyandığımızda kahvaltı etmeden önce şöyle güzel ılık bir su, belki içine bir tarçın bir limon atılmanın bağırsaklar üzerinde çok faydası olduğu söyleniyor, mide üzerinde. Bir rahatlattığı, sanki güne hazırladığı gibi bir soru var aslında kafalarda. Doğru mu?
Çok güzel, doğru. Baştan söyleyeyim. Bu da yerleşti artık günümüzde.
Hı hı.
Çünkü ben de yıllardan beri ev yoğurdu yapmayı bu topluma Allah'a şükür yerleştirdim.
Çok şükür biz de evet.
Televizyonlarda, Cerrahpaşa'da, hastanede hastalarıma söyleyerek o yerleşti. Bir de sabah kalktığınız zaman senin söylediğin gibi bir bardak ılık su içerisine isterseniz yarım limon sıkabilirsiniz.
Hı hı. Sıkabiliriz.
İsterseniz tarçın, karanfil gibi şeyler koyabilirsiniz.
Hı hı.
Bunu bir bardak ılık, çok aşırı sıcak, aşırı soğuk olmayacak. Metabolizmayı başlatır, bağırsak hareketlerini artırır. Hafif bir kahvaltıdan sonra rahatça tuvaletinize çıkabilirsiniz. Bakın bu çok önemli.
Hı hı.
Basit bir önlemdir. Bir bardak su, biraz evde 5-10 dakika fizik egzersiz hareketi, hafif bir kahvaltı.
Hı hı.
Eğer tuvalete çıkamıyorum diyorsanız bu size %70-80 oranında eğer özel bir probleminiz yoksa tuvalete çıkarır.
Bunun yanında aynı zamanda, evet değil mi hocam?
Çok da faydalıdır.
Faydasını sizde de onaylattık.
Çünkü limon sıktığımız zaman alkali hale getiriyoruz.
Evet. Alkali hale geliyor su.
Herkes çoğu zaman biliyor ki ya limon asidiktir, sitrik asittir değil. Bu da doğru bilinen yanlışlardan. Limon en iyi alkalilerden biridir.
Evet. Bol bol tüketebiliriz.
Tamam, tüketebiliriz.
Rahatlıkla tüketebiliriz.